Aklıma mükemmel, mükemmel ama mükemmel bir fikir geldi.
Sen ne zaman mükemmel, mükemmel ama mükemmel desen başımıza bir iş açılıyor.
Hayır, hayır. Bu sefer gerçekten başka. Hazır mısın? Evde küçük bir istopya kuracağız.
Meryem, bu gerçekten mükemmel bir fikir. Hadi hemen başlıyoruz. Hatta biz de reklam filmi çekeriz. Nasıl ama?
Hatta sonra işleri büyütür, mahalle tanıtımına geçeriz. Nasıl ama?
Ben Bilal. Sizce neden bu kadar mutluyum? Çünkü bu evde mutsuz olmak mümkün değil de ondan. Birbirinden lezzetli yemekler. Televizyon karşısındayken elinizin altında yüzlerce kuru yemiş. O da ne? Film izlerken uykunuz geldi ve yatmak mı istiyorsunuz? Ay ve yıldız manzaralı odalarda huzurlu bir uyku çekmeniz mümkün. İnsan daha ne ister ki? Ha, bir de sıcak havalarda serinlemek ister. Onun için de odanızın içinde bulunan kaydıraklı havuza atlıyorsunuz.